Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, sorumuza bakalım. Yukarıda verilen karenin bir kenarının uzunluğu cetvel ile ölçülerek yaklaşık değeri bulunuyor. Buna göre bu karenin çevresi aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor bize arkadaşlar. Bakın, karenin çevresini bulmadan önce bir kenarının uzunluğunu bulmamız gerekiyor. Sıfırdan başlamış arkadaşlar, bakın şurada bitmiş. Doğru mu? Buradan uzunluğumuza baktığımız zaman 1, 2, 3, 4. Burada bunu tam olarak belirleyebiliriz ama olabilir dediği için bakın 4 ile 5 arası alabiliriz arkadaşlar. 4 ile 5 arası olsun. Bir kenarımızın uzunluğu. Biz karenin çevresini nasıl buluyorduk? 4 ile çarparak buluyorduk. O zaman her ikisini 4 ile çarparsanız 4 kere 4 16, 4 kere 5 20 olmuş olur. Arkadaşlar hangi sayının karekökü 16 oluyordu? 256'nın. Hangi sayının karekökü 20'dir arkadaşlar? Kök 400'ün. Demek ki bu karenin bir kenarı bu karenin çevresi yazalım. Bu iki sayı arasında olmak zorunda. Bakalım şıklarımıza baktığınız zaman 250 olmaz. 320 olmadı arkadaşlar. 320. Evet, 320 256 ile 400 arasındadır. Dolayısıyla cevabımız Bursa olmuş olur. 430 400'den büyük. 560 da arkadaşlar 400'den büyüktür. O zaman cevabımız ne oldu? B seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. İkinci sorumuza geçelim. Kendisini oluşturan rakamların toplamına tam olarak bölünebilen sayılara harşat sayı denir. Örneğin 153 sayısı 1 artı 5 artı 3 eşittir 9 bulmuş. 153'ü 9'a bölmüş 17. Olduğu için 153 sayısının bir harşat sayıdır. Yukarıda verilen bilgilere göre A bir harşat sayı ve A sayısının rakamları toplamı x olmak üzere A bölü x eşittir y olacak şekilde bir y doğal sayısı vardır. Bu şekilde yazılabilecek aşağıdaki harşat sayılardan hangisinin y doğal sayısı bir asal sayıdır diyor arkadaşlar. O zaman şıklardan gidelim arkadaşlar. 54. 54 sayısının rakamları toplamına bakalım. 5 artı 4. Ne olur? 9. 54'ü ben diyor 9'a böldüğüm zaman bakın sonucumuz kaç olacak? 6. 6 sayısı asal mıdır? Hayır. Asal sayı 1 ve kendisinden başka ortak böleni olmayan sayıdır. Dolayısıyla A şıkkını eliyoruz. 81 sayısı arkadaşlar 8 artı 1 bakın 9 olur. 81'i 9'a bölerseniz 9 sonucunu bulursunuz arkadaşlar. Pekala 9 sayısı bir asal sayı mıdır? Hayır arkadaşlar. Dolayısıyla bu da olmadı cevap şıklarımızda. 117 rakamları toplamı 1 artı 1 artı 7. 7 1 8 9 arkadaşlar. 117'yi 9'a bölersek 11'de 9 bir kere. 1 kere 9 9, 27'de 9 13. 13 sayısı bir asal sayı mıdır arkadaşlar? Evet. O zaman bakın cevabı bulduk. C seçeneği. 144'e de bakalım. 4 artı 4 artı 1 9 olmuş olacak. 144'ü 9'a bölerseniz 16 sonucunu elde edersiniz. Asal sayı değil. Cevabımız zaten C seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. A bir asal sayı olmak üzere 2 artı 1 sayısı da bir asal sayı ise A sayısına Sophie Germain sayı denir. Buna göre Sophie Germain sayısı olan rakamlarla oluşturulan rakamları farklı 3 basamaklı en büyük sayının asal çarpanlarının en büyüğü aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor arkadaşlar. Bakın A sayısı asal bir sayı olacak. Aynı şekilde 2A artı 1 sayısı da asal bir sayı olmak zorunda. Ama burada arkadaşlar asal sayı ise diyor A sayısına Sophie Germain sayı diyoruz. En küçük asal sayımız kaçtı? 2 idi. 2'den başlayalım. 2 çarpı 2 artı 1. 2 kere 2 4. 1 daha kaç etti arkadaşlar? 5 oldu. 5 sayısı asal sayı mı? Evet arkadaşlar. Dolayısıyla 2 sayısına biz ne diyoruz? Bakın Sophie Germain asalı diyoruz arkadaşlar. 3 sayısına geçiyoruz arkadaşlar. 2 çarpı 3 artı 1. 2 kere 3 6. 1 daha ne oldu? 7. 7 sayısı da asal sayı arkadaşlar. O zaman 3 sayısına Sophie Germain sayı diyoruz. Sonraki asal sayımız 5. 2 çarpı 5 artı 1. 10. 11 sayısı da asal arkadaşlar. Dolayısıyla biz 5 sayısına da Sophie Germain sayı diyoruz. Sonraki 7. Bakın asal rakamlar bunlar arkadaşlar. 2 çarpı 7 artı 1. 14 bir daha kaç etti? 15. 15 sayısı asal sayı mı? Hayır arkadaşlar. 15 sayısı asal değil. Dolayısıyla burayı almıyoruz. Artık asal rakamımız yok. 11'den sonraki asal sayımız 11. Bakın Sophie Germain sayısı olan rakamlarla oluşturulan neler bunlar? 2, 3 ve 5 arkadaşlar. Rakamları farklı 3 basamaklı en büyük sayı. Arkadaşlar 5 en büyük olduğu için yüzler basamağına, onlar basamağı ve 532 sayısını elde ediyoruz. Bizden ne istiyor? Asal çarpanların en büyüğünü. O zaman biz asal çarpanlarını ayırırken ne yapıyorduk arkadaşlar? Asal çarpan algoritmasından yararlanıyorduk. 2'ye bölelim.
532'yi 2'ye bölerseniz 266 olmuş olur arkadaşlar. 2'ye yine bölünür. Bölersek 133 olur arkadaşlar. Bakın 133 2'ye tekrar bölünmez. 3, 3, 6, 1, 7. 3'e de bölünmez. 5'e de bölünmez. Birler basamağı arkadaşlar 0 ve 5 olmadığı için. Sonraki sayımız ne? 7. Asal sayımız. 7'ye bölünür arkadaşlar. 133'ü 7'ye bölerseniz 19. 19'u da 19'u asal sayı 19'u 19'a bölersek bir sonucunu elde ediyoruz. Yani 2 üstü 2, 7 üstü 1, 19 üstü 1. En büyüğünü soruyor. Asal çarpanları neler? 2, 7, 19. Bunun en büyüğü hangisi olmuş oluyor arkadaşlar? Gördüğümüz gibi 19 olmuş oluyor. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. X, Y, Z asal sayı, A, B, C sayma sayısı. A sayısı asal çarpanlarına şeklinde ayrılır. Bir bilgisayar programı yazılan A sayısının asal çarpanlara ayrılmış hali üzerinde bir kod oluşturuluyor. A sayısının kodu bakın burada olarak bulunuyor diyor. Buraya dikkat edin. Asal çarpanla üstünü çarpmış arkadaşlar. Asal çarpanıyla üstünü çarpmış. Asal çarpanıyla üstünü çarpmış. Ve bu şekilde devam etmiş. Örnek olarak 20 sayısının kodu. 20 sayısını asal çarpanlarına ayırmış. 2 üstü 2 çarpı 5 üstü 1 olduğunda 2 ile 2'yi çarpıyor. 5 ile 1'i çarpıyor arkadaşlar. Toplamı 9'dur diyor. Buna göre bilgisayar programına yazılan 180 ve 200 sayılarının kodları toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Hemen 180 sayısının asal çarpanlarını bulalım. Bakın arkadaşlar, ister bir önceki slaytımızda gösterdiğimiz gibi asal çarpan algoritmasından faydalanırsınız. İsterseniz de bakın 180'i ben nasıl yazabilirim? 18 çarpı 10 şeklinde yazabilirim. 18 sayısını da 3 üstü 2 çarpı 2 şeklinde yazabilirim. Onu da 2 çarpı 5 şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Tabanlar aynıysa üstler ne oluyordu? Toplanıyordu. Dolayısıyla 3 üstü 2, başa alalım 2'yi. 2 üstü 2, 5 üstü 1. Bakın 180 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali bu. Ne yapmıştı? Asal çarpanıyla üstünü çarpmıştı. Bakın göstermişti bize. Şurada. 2 çarpı 2 artı 3 çarpı 2 artı 5 çarpı 1 arkadaşlar. 2 kere 2 4, 3 kere 2 6, 5. Toplamı kaç etti arkadaşlar? 4, 6 daha 10, 5 daha 15 sonucunu elde ediyoruz. Demek ki 180 sayısının kodu 15'miş. 200 sayısına bakalım. Bakın yine aynı mantıkla yapabiliriz. 2 çarpı 100 demek.
2'yi yazdık. 100 sayısını nasıl yazabiliriz? 4 çarpı 25. Yani 2 üstü 2 çarpı 5 üstü 2. Tabanlar aynıysa üstler toplanır arkadaşlar. 2 üstü 3, 5 üstü 2 arkadaşlar. Yine kodumuzu nasıl buluyorduk? Asal çarpanıyla üstünü çarpıyorduk. 2 çarpı 3 artı asal çarpanıyla üstünü çarpıyorduk. 5 çarpı 2. 2 kere 3 6, 5 kere 2 10 arkadaşlar. Toplamı kaç olmuş oldu? 16 olmuş oldu. Kodlarının toplamı kaçtır diyor. İkisinin toplamını bizden istiyor arkadaşlar. 15 artı 16'dan sonucumuz 31 olmuş oluyor. Cevabımız D seçeneği. Diğer sorumuza geçelim. Birden büyük asal olmayan bir tam sayının rakamlarının toplamı sayı asal çarpanlarına ayrılarak yazıldığında bu yazılışta bulunan tüm asal sayıların rakamlarının toplamına eşit oluyorsa bu sayılara simit sayı denir. Örneğin 166 sayısının asal çarpanları neler arkadaşlar? 2 çarpı 82 ve 83'tür diyor. 2 çarpı 83. Bakın rakamlarını topluyor. 1 artı 6 artı 6 13 buluyor. Sonra asal çarpanları neler? 2 ile 83 mi arkadaşlar? 2 artı 8 artı 3 kaç oldu? 13 oldu. Dolayısıyla eğer birbirlerine eşit oluyorsa biz bu sayılara simit sayı diyoruz. Bu bilgiye göre aşağıdaki sayılardan hangisi bir simit sayı değildir? Arkadaşlar şıklardan gidiyoruz. 355 sayısına bakalım. Asal çarpanlarını ayırırken ne yapıyorduk? Asal çarpan algoritmasından yararlanıyorduk. En küçük asal sayımız 2 ama bu 2'ye bölünmez. 3'e bölünür mü? Rakamları toplamı 3 ve 3'ün katıysa 3'e bölünür. 5, 5, 10, 13. 3'e de bölünmedi. O zaman 5'e bakıyoruz. Birler basamağı 0 ve 5 olursa arkadaşlar 5'e bölünür. 355'i 5'e bölerseniz 71. 71'i de 71'e bölerseniz 71 asal sayıdır. Dolayısıyla 1. Demek ki 355 sayısının asal çarpanları 5 çarpı 71 arkadaşlar. Bakın 3 artı 5 artı 5 acaba eşit midir? Bakın asal çarpanlarının rakamlarını topluyoruz. 5 artı 7 artı 1 arkadaşlar. 5, 5, 10, 13 mü oldu burası? Burası 5, 7, 12, 1 daha ne oldu? 13. 13, 13'e eşit mi arkadaşlar? Eşit. Dolayısıyla 355 sayısı simit bir sayı. Değil soruyor bizden. 438'e bakalım arkadaşlar. 438'i 2'ye bölersek 2 olmuş oldu. 18, 219 arkadaşlar. 219 sayısı 9, 1, 10, 12. Bakın 3'e bölünür değil mi arkadaşlar?
Buradan da 73. 73 sayısı da asal sayı. O zaman 73'ü de 73'e böldük. Kaç oldu? 1 mi olmuş oldu arkadaşlar? Şimdi 438 sayısı için şunu yazıyoruz. 2 çarpı 3 çarpı 73. Bakın rakamları toplamı 4 artı 3 artı 8. Acaba eşit midir? 2 artı 3 artı 7 artı 3 arkadaşlar. 4, 3, 7, 7, 8 daha kaç oldu? 15. 2, 3 daha 5. 5, 7 daha 12. 3 daha 7, 7, 3 daha 10, 13, 2 daha 15. Doğru mu arkadaşlar? Dolayısıyla bakın ne oldu sayımız? 15, 15 çıktı. Demek ki bu da simit sayı arkadaşlar. 526'ya bakalım. 2'ye bölelim arkadaşlar. 2 kere 2 4, 12'de 6, 263. 263 sayısı asal bir sayı arkadaşlar. Bakın 3'e bölünmez, 5'e bölünmez. Dolayısıyla 263'e direkt bölersek kaç olmuş olacak? 1. Demek ki şunun da asal çarpanları 2 çarpı 263 olacak. 5 artı 2 artı 6. 7 6 daha kaç oldu? 13. Bakın buraya bunu da yazalım. 2 artı 2 artı 6 artı 3 arkadaşlar. 2 2 daha 4. 6 daha 10, 13. Demek ki arkadaşlar bakın 13 13'e eşit ve bu da simit sayı olmuş oluyor. 628'e bakalım. Evet, 2'ye bölelim. 3, 1, 314 olmuş oldu. Tekrar 2'ye bölünür arkadaşlar. 1, 157 mi olmuş olur? 157 de asal sayı arkadaşlar. Dolayısıyla 157'yi de 157'ye bölersek 1 olmuş oluyor. Demek ki bunun nasıl yazacağız? 2 üstü 2 çarpı 157 mi yazacağız arkadaşlar? Buradan 6 artı 2 artı 8 rakamları toplamı, asal çarpanların toplamına bakıyoruz. 2 artı rakamları toplamı 1, 5, 7. 6, 2 daha 8, 8, 8 daha kaç oldu arkadaşlar? 16. 2, 1 daha 3, 3, 5 daha 8, 8, 7 daha 15. Dolayısıyla 16, 15'e eşit mi? Değil. Dolayısıyla arkadaşlar D seçeneği simit sayı değildir. Çünkü rakamları toplamı asal çarpanlarının rakamları toplamına eşit değildir arkadaşlar. Diğer sorumuza geçiyoruz. Yukarıda verilen sayı bulmacasında aynı satırda yer alan ve yan yana bulunan iki sayı üstlerinde bulunan karede yazılı olan sayının iki pozitif çarpanıdır diyor arkadaşlar. Karelerde yazılı doğal sayılar birbirinden farklı olduğuna göre F sayısı en az kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar Bakın aynı satırda yer alan yan yana bulunan iki sayı üst üstlerinde bulunan karede yazılı olan sayının iki pozitif çarpanı. Yani bunun üstündeki sayı bunların neyi olmak zorunda? Çarpanı olmak zorunda. 3 ile 2'nin çarpanı ekoklarını aslında alabiliriz. 3 ile 2'nin ekoku ne olur? 6. Yalnız 2 ile 4'ün ekoku ne olur? 4 olur ama arkadaşlar biz 4'ü alamayız. Çünkü birbirinden farklı olmak zorunda rakamlar. O zaman 4'ün bir üstünde bir katını alalım. 8. 4 ile 5'in arkadaşlar 20. 6 ile 8'in ekoku ne olur arkadaşlar? 24. 8 ile 20'nin ekoku ne olur arkadaşlar? 40. Bakın 24 ile 40'ın ekoku ise arkadaşlar 120 olacaktır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktır değerli arkadaşlar. Arkadaşlar dersimizi burada bitiriyoruz. Diğer derslerde görüşmek üzere.